Herkese teşekkür etmek istiyorum buraya geldiğiniz için.
Bir Ahmet gitti, milyonlarca Ahmet'im var şimdi. Adını yaşatmak için sağ olsun başkanımız böyle bir park beraber e, konuşmakta güçlük çekiyorum, kusura bakmayın. Söyleyecek çok fazla bir şey bulamıyorum şu anda.
Minguzzi ailesinin evladı ama artık hepimizin kardeşi, evladı Ahmet'in adı Ataşehir'de bu parkta yaşıyor olacak. Ahmet gibi güler yüzlü çocuklar oynasın. Ahmet'in hatırası yaşasın bu parkta.
Yanındayız çiçeğim, yanındayız.
Burası ben çok beğendim. Güzel park içinde Ahmet yaşatacak. Şu anda bizim en istediğim şey. İnanıyorum Ahmet eşikleri herkesin kalp devam edecek ve yardım edecek çocuklara.
Gönül isterdi ki Ahmet de burada olsun, arkadaşlarıyla birlikte ilk açılışı o yapsın, kaykayıyla beraber kayarak.
Bu adalet yürüyüşünde biz de varız. Ataşehir'de var. Bu bizi ayrıca mutlu etti. Çok teşekkürler.
Umarım yukarıdan mutlulukla bizi izliyordur. Çünkü biz ona her baktığımızda kalbimizde bir şeyler titriyor. Çok teşekkür ediyorum böyle güzel bir şey yapıldığı için.